Evet arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Hoş geldin Tayyar Bey.
Evet. Sayın moderatör.
Evet Sayın Tayyar Bey.
Bak hem konuğum hem çayları getiriyorum. Böyle bir konuk.
Ay çok teşekkür ederim hayatım.
Ya nerede var o zaman?
Çok teşekkür ederim hayatım.
Böyle bir konuk nerede var?
Çok sağ olasın.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
Program başlasın. Hızlı girelim programa.
Evet.
Hemen girelim o zaman. Şöyle legalügoya gerek yok.
Bugün çok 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 değişik bir program yapıyoruz Tayyar Bey.
Evet. Heyecan, macera. Değil mi?
Evet. Değil.
Değil.
İsterdik ama yine oturduğumuz yerden video çekiyoruz.
Değil. Evet.
Sizin bizim hakkımızdaki varsayımlarınızı konuşuyoruz arkadaşlar.
Ben şöyle baktım o zaman gerçekten çok doğru tahminler var, biliyor musun?
Ya ben bakmadım.
Gerçekten. Çok doğru tahminler var.
Ben bakmadım. Ela'yı uyuttum.
Çok da açıkçası şaşırttı beni.
Gerçekten mi?
Evet.
Şöyle Instagram'dan bir story attım arkadaşlar. Şöyle story'yi şöyle göstereyim.
Evet.
Dedim ki hakkımızdaki varsayımlarımızı yazarsınız. Evet, evet, evet. <laughs> Hakkımızdaki varsayımlarınızı yazarsanız biz de size ithafen mi denir Tayyar Bey?
İthafen diyemez o zaman da.
Ne derler Tayyar Bey? <laughs> Biz de sizin bu bizim hakkımızdaki varsayımlarınızı cevaplandıralım. Doğru mu yanlış mı?
Evet. Bakalım doğru mu yanlış mı, ne kadar bizi tanıyorsunuz.
Daha iyi tanıyalım birbirimizi diye. Biz bakalım birbirimizi iyi tanıyor muyuz Tayyar Bey?
Evet.
Da var yani.
Bence tanıyoruz.
Biz tanıyoruz da bakalım takipçilerin söylediklerine karşı.
Sayın seyircilerimiz bence her şeyin çok farkındalar o zaman.
Ya Allah.
Gerçekten ben şaşırdım. Baştan başlayalım bakalım. Şimdi
Bak istediği soruları işte.
milyar, milyon yine tahmin gelmiş. Şöyle aşağı doğru kaydıralım.
Evet.
Gerçekten çok fazla. Bravo diyelim. Tebrik ederim takipçilerimize.
Evet Tayyar Bey. Bir saat oldu bu. Yok, 3 saat oldu galiba ondan sonra.
Evet. Demiş bir arkadaş.
Ben de şimdi merak ediyorum hangilerini seçecek.
Çok maşallah, maşallah diyenler var. Çok seviyorum diyenler var.
Tamam. Çok teşekkür ederiz bu arada Instagram takipçilerimize.
Harikasınız diyenler var.
Buradan öpücüklerimizi yolluyoruz.
Müthiş, müthiş yorumlar.
Gerçekten kocaman bir aile olduk.
Gerçekten çok güzel.
Kaç bin olduk Tayyar Bey?
Evet.
Yani bin sayısına takılmıyorum ama gerçekten iyi bir aile olduk orada.
Milyar, milyon olacak. Önce milyon, sonra milyar olacak o zaman.
İnşallah Tayyar Bey. Şimdi Tayyar Bey çok mülayimdir.
Evet, ilk doğru tespit bu.
Mülayim.
İlk doğru tespit.
Mülayim ne demek?
Mülayim, biraz enayi gibi mi oluyor acaba?
<laughs>
Hı? Öyle değil de, mülayim demek, efendi demek.
Soralım seyircilerimize.
Yani sakin, düzgün anlamında. Ben öyle anlıyorum ve bunu doğru kabul ediyorum.
Enayi değil yani.
Yok, öyle kabul etmiyorum.
O zaman burada mülayim yazalım mı Tayyar Bey?
Evet.
Mülayim.
Seviyoruz, takip ediyoruz diyenler var.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bir dakika, bunu kabul ediyoruz.
Süper anne, süper baba.
Tayyar Bey mülayim birisi, evet.
Ben onaylıyorum. Burcumuzu tahmin etmiş bir arkadaş. Demiş ki Tayyar Bey Başak, siz Yay burcusunuz. Doğru mu?
Hiç değil. Değil. Tayyar Bey senin burcu neydi?
Ben Oğlak arkadaşlar.
Oğlak. Ben de akrep.
Özlem Hanım Akrep. Benim Oğlak burcum ama karakterimde yay baskınlığı var.
Diyorsun.
İşte yıldız haritasının bir yerlerinde bir yerlerinde Yay baskınlığı var. Ben oğlak olsam muhtemelen, pardon ben yay burcuyum. Özür dilerim o zaman ya.
Allah Allah, konuşamıyor.
Ben tam dönencedeyim aslında. 22 Aralık tam dönence.
22 Aralık arkadaşlar. Tam yay ile oğlağın dönencesi. Tayyar Bey yay burcu ama aslında oğlak özelliklerini taşıyor.
Evet, tam dönence.
Bundan bahsediyor yani.
Aynen aynen yanlış söyledim.
Bundan bahsediyor. Konuşamıyor yani yine.
Normalde yay burcu genelde böyle espritüel, eğlenceli, keyfine düşkün bir burç.
Evet.
Oğlak burcu çalışmaya müsait bir burç. Yani çalışkan, hırslı, başarılı. Benim buradaki başarım Oğlak'tan geliyor ama enerji dolu.
Evet Tayyar Bey.
Komik hallerim de nereden geliyor?
Hı.
Nereden geliyor?
Neden? Yaydan.
Yaydan geliyor. Ya.
Evet bak ne diyor? Harika bir Türk ailesi modelisiniz.
Evet, işte bu bizim hedefe ulaştığımızı gösteriyor arkadaşlar.
Türk ailesiyiz. Evet arkadaşlar.
Hep söylüyorum ben burada.
Hedef değil Tayyar Bey. Bu zaten bizim olduğumuz şey.
Evet, bu bir zaten olduğumuz şey ama en azından buradaki bir hedefimiz var arkadaşlar. Burada bir amacımız var. Bulma amacımız var Instagram'da, sosyal medyada.
Ha o açıdan.
Hep söylüyorum, daha önce söyledim. YouTube, TikTok, Instagram maalesef arkadaşlar burada bir sürü böyle saçma sapan diye tabir edebileceğimiz insanlar maalesef topluma kötü örnek oluyor. Biz buradan aile yaşantımızla, geçmişimizle, kariyerimizle, mevcut aile hayatımızla, dini hayatımızla, gençlerimize, toplumumuza bir örnek teşkil etme gayretindeyiz.
Evet Tayyar Bey.
Bunun amacındayız. Bunu yorum görmek beni mutlu etti gerçekten.
Evet Tayyar Bey.
Bu amaca ulaştığımızı gösteriyor.
Evet.
Evet, çok güzel.
Geliyoruz. Aslında Tayyar Bey de siz çok zıt karakterdesiniz ama aşıksınız. Bu da wow, birbirine bağlıyor.
Evet. Bu da çok doğru bir yorum. Değil mi?
Aşık mısın?
Çok, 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 çok diyeceğim. Tabii aşk bitiyor bir yerden sonra arkadaşlar.
Ay bu aşık dediği zaman ben dayanamıyorum ya.
Aşk bitiyor. <laughs> Artık sevgi diyelim.
Demiyor ya fazla. Ne yapayım?
Ben çok söylemeyi sevmiyorum fazla.
Bak yine deme bak aşk bitiyor dedi bak artık.
Aşk bitiyor, sevgi ama sürekli o zaman. Ben aşk kelimesine karşıyım. Yani ben hiç aşk.
Bir şey soracağım. Ben kapıları kedileri de seviyorum.
Ben ne diyorsunuz ha?
Minnakları. Kapıları kedileri de seviyorum yani.
<laughs>
Şimdi aşkla sevgi aynı şey mi? Aşk farklı. Aşk derinden yaşanıyor.
Aşk.
Yani ben Tayyar Bey'e çok aşık oldum. Hala aşığım Tayyar Bey ben sana. Sen niye bunu itiraf edemiyorsun?
Gerçekten mi?
Niye ben aşığım diyemiyorsun?
Ben diyemiyorum.
Niye diyemiyorsun Tayyar sen?
Ben aşık olan...
Allah Allah.
<laughs>
Adam 30'undan sonra evet.
Evet. Çok güzel bir yorum. Zıt karakterler arkadaşlar birbirini tamamlayan özellikte oldukları için evlilikte bir denge sağlıyor.
Zıt.
Aynı karakterde olsak muhtemelen çok uzun süreli birlikte olma şansımız olmayabilirdi.
Mesela ben çok akıllıyım.
Hı hı.
Sen çok.
Evet. Hı hı.
Ben çok naifim. Sen çok. Ya nasıl zıtız ya? Ben zıt olduğumuzu düşünmüyorum. Hiç zıt değiliz bence. Zıt mıyız arkadaşlar biz Allah aşkına ya? Neremiz zıt? Aynıyız. Yüzümüz bile birbirine benziyor.
Bence zıt o zaman.
Ne zıt peki?
Ben çok sabırlıyım, çok fevrisin mesela.
Hangi zıt?
Ben çok zekiyim, sen biraz, biraz, çok değil ama biraz, biraz.
Zıt mı oluyor yani biraz o şey olunca yani?
<laughs> Sen dedin de öyle söyledin.
Ben tamam hadi onu geçtim.
Öyle söyledin mi hiç? Yani Allah aşkına sen çok zekisin.
Tamam sen çok tamam 3 tane zıt karakterimiz var.
Allah aşkına.
Sen çok sabırlısın. Bir dakika sen çok
Sabırlıyım, fevrisin.
ha.
Düzenliyim, dağınıksın.
Tamam onu da koyalım.
Çalışkanım, tembelsin.
Hayır.
<laughs> Ha.
Hayır bunu kabul etmiyorum. Hiç de tembel değilim. Hiçbir konu şu ana kadar bak sabah 7.30'da bir kalkıyorum 8'de.
Hı.
Bu saate kadar bir fiil çalışıyorum arkadaşlar.
Peki onu çıkartıyorum o zaman.
O çalışkan tembelliği kabul etmiyorum.
Onu çıkartıyorum. Çalışkan tembeli çıkartalım. Ne diyebiliriz? Çok duygusalsın, çok mantıklıyım.
Hayır, hayır. Hiç de çok duygusal değilim. O da hiç değil. Sen beni ağlarken gördün mü? Sen duygusal kadın görmemişsin.
Gerçekten.
Evet, hiç de değilim. Hadi say bir tane daha zıt. Hadi ben söyleyeyim bak. Gerçekten zıt olduğumuzu düşündüğüm iki konu.
Hı. Hı.
Hadi ben söyleyeyim sana. Tayyar Bey sen sürekli uyuyorsun ya. Sürekli uyuyorsun. Ben de uykuyu hiç sevmem. Yani tamam herkesin bir Ya bir insan hep mi uyur ya?
Peki bir şey söyleyeceğim. Ben saat kaçta kalkıyorum?
Hep mi uyur?
Peki sen kaçta kalkıyorsun?
Full of uyuyor ya.
Tamam, sen kaçta kalkıyorsun?
Ya kaçta kalktın? Senle aynı saatte kalkıyoruz Tayyar Bey kaç gündür?
Hı.
Yaklaşık bir okulundan başladım.
Ondan önce peki?
Hiç fark etmez. Sen uykucusun. Ben de uykuyu sevmem. Bir bu. İkincisi de sen az konuşuyorsun diyebilirim. Ben çok konuşuyorum. Bu zıt bir şey olmuyor. Sen çok uykucu.
Hızlı
Bir de ben çok aceleciyim. Sen çok sakinsin Tayyar Bey.
Bunu söyle. Sabırlı, fevri, sürücü kadın.
Yani evet. Evet Tayyar Bey. Nerede kalmıştık?
Evet arkadaşlar, program kaldığı yerden devam ediyor. Çok heyecan dolu bir program oluyor.
Evet Tayyar Bey.
Çok güzel, çok güzel doğru tahminler var.
Söyle yaptığını. Söyle ne yaptın? Söyle ne yaptığını.
Hangi konu?
Videoyu çekmiştik arkadaşlar ama Tayyar Bey telefonu şarja takmadığı için video yarısından sonra tekrar başlayacağız.
Saatlerce burada konuşmuşuz, konuşmuşuz arkadaşlar.
O yüzden bir performans düşüklüğü olabilir mi acaba?
Gerçekten.
Saat 12.30 oldu Tayyar Bey.
Ah Özlem Hanım, ah. Hep senin suçun biliyor musun? Hep senin suçun. O telefonun şarjını takmış olsan gündüzden. Bunlar hiç başımıza gelmez.
Evet Tayyar Bey.
Ah ne diyeyim bilemiyorum. Evet demiş ki Tayyar Bey sanki sizi küçümsüyor gibi geliyor bana Özlem Hanım. Sizi çok seviyorum. Böyle bir şey olabilir mi?
Bakayım dedi küçümsüyor ama.
Küçümsüyor gibi. Yani arkadaşlar, evet arkadaşlar yani bunu çok söyleyen oluyor.
Özlemci bir takipçim yazmış bunu.
İşte efendim doktor hemşire ilişkisini evinize yansıtıyorsunuz gibi yorum yapanlar var.
Evet Tayyar Bey, sizin biraz egonuz yüksek olduğu için doktorların böyle düşünüyor olabilirler.
Ama arkadaşlar yani benim çok efendi, mülayim dedik zaten ilk başta girerken bir profilim yani küçümsemek falan filan bunlar hoş değil. Yapımız gereği Anadolu'nun bağrından koptuğumuz için biraz ataerkil bir yapımız var.
Evet Tayyar Bey. Evet.
Son sözleri ben söylüyorum. Ben söylemeyi seviyorum ama bunu nasıl yapıyoruz?
Evet Tayyar Bey.
İstişareyle.
Karşılıklı, karşılıklı.
Beni konuşurken ikna edebilirsen, kandırabilirsen kararı sen vermiş oluyorsun aslında.
Kandırıyorum Tayyar Bey. <laughs> Genelde de kandırıyorum Tayyar Bey.
Genelde sen kandırıyorsun gibi görünüyor orada. <laughs> Evet.
Kandırıyorum. Şaka bir yana başka bir soruya geçelim.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yanlış bir tahmin. Küçümseme falan filan yok.
Ama bir kere böyle birkaç kere storylerde öyle hissettirmiş olabilirsin Tayyar Bey.
Evet. Mesela.
Yani boş ver. Geç.
Ama şimdi ben doktorum yani. Şimdi koskoca doktor olmuşum da yani Allah aşkına.
Geç. Çok güzelsiniz diyorlar var.
Evet arkadaşlar, yorumlar çok güzel.
Evet, harika bir çiftsiniz.
Muhteşem, harika, mutlu, dehşet, müthiş.
Geç keşfettim, sonradan geldim sayfanıza.
Ne kadar? Evet.
Sizi çok sevdim diyenler var.
Çok fazla güzel yorum var.
Çok teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz.
İkiniz de doktor musunuz? Mesleğe geri dönecek misiniz diyenler var arkadaşlar.
Evet.
Ama soru cevaba giriyor ama mesleğe şu anda geri dönmüyorum arkadaşlar.
Ben arkadaşlar uzman ortopedisyenim. Sayın moderatörümüz de uzman akademisyen çocuk hemşiresi. Şu an doktorasını yapıyor.
Evet.
Doktorasını yaptıktan sonra artık bundan sonra tekrardan mesleğe dönmeyecek arkadaşlar. Hemşirelik veya hemşirelikle alakalı bir akademisyenlik yapmayacak.
Evet Tayyar Bey.
Açacağımız klinikte benim artık orada sağ kolum olacak, müdürüm olacak.
İnşallah. İnşallah. İnşallah Tayyar Bey.
Orada işlerimizi yürüteceğiz beraber inşallah. Aynı ilk tanıştığımız sahnelerde olduğu gibi.
Evet Tayyar Bey.
İlk tanıştığımız arkadaşlar biz hastanedeydik. Daha önce anlatmıştık şeyde biliyorsunuz ilk videoda. Ben orada asistandım, Özlem Hanım stajyer hemşireydi. Orada beraber çalışıyorduk. Orada da inşallah yine böyle üniformayla, aynı üniformayla belki de ilk heyecanlarımızı tekrar yaşarız o zaman.
Evet Tayyar Bey. İnşallah. İnşallah Tayyar Bey.
Ben müdahale yaparken sen bana böyle bakarsın aşık aşık, ne dersin?
Evet Tayyar Bey.
Hı?
İnşallah Tayyar Bey.
Evet.
İnşallah birlikte çalışırız.
Böyle bir anımız var, onu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben çok yoğun çalışırken acilde ilk dönem 3 aylık falandım daha yeni başlamıştık ve beklemediğim ciddi bir yoğunluk. Tabii az çok biliyoruz ortaya tabii ki yoğun ama yani bu kadar beklemiyorsun.
Evet Tayyar Bey.
Yani yatıyorsun, kalkıyorsun, iş, yemek yemiyorsun, gerekirse tuvalete gidemiyorsun, nöbete kalıyorsun, ertesi gün tekrar çalışıyorsun. Abi akşam saat 9'da 10'da çıkıyorsun. Düşünebiliyor musun? Böyle ciddi bir yoğunluk.
Evet, çok yoğundu.
Öyle bir yoğunlukta o zaman beni görmüş. Beni beğenmiş, bana vurulmuş.
Evet Tayyar Bey.
Ben tabii onu görmüyorum de. Benim gözüm sadece şu an şeyleri görüyor, yani hastaları görüyor. Ben ne zaman yemek yiyebilirim, ne zaman tuvalete gidebilirim onun derdindeyim. Yani yaşam piramidinin temelindeyiz o zaman o şartlarda.
Evet Tayyar Bey.
Tabii o zaman beni görüyor böyle beyazlar içerisinde. Kollar geniş, kaslı, boy poso biçim.
Sonradan çekti.
Böyle hızlı hızlı yürüyor, böyle arsı arsı geziyor falan filan.
Sonradan çektim değil mi Tayyar Bey? Sonradan çektim.
Vurulmuş bana. Ben tabii dikkatimi çekmiyor. Dikkatimi çekmesi tabii arkadaşlar sürekli stajyer değişiyor orada tabii. Hemşire hanımlar, stajyerler iğrenç, yeşil bir elbise giyiyorlar.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Yani öyle de bu şimdi şey değil, gerçek. Ve o zaman biraz bastı bacak, biraz kısa boylu o zaman sen.
Ya üniforma arkadaşlar. Okulun verdiği üniforma.
Biraz yere yakın.
Evet Tayyar Bey.
Biraz yere. <laughs> Çok dikkatimi çekmemişti arkadaşlar. Ama beni görmüş, vurulmuş ve sürekli etrafında dolaşıyormuş aslında mesela. Ben orada müdahale yaparken yanıma geliyordu. Geliyormuş, ben fark etmiyorum. Tabii herkes geliyor çıkıyor falan filan. Bir hastanın dizinden iğneli sıvı çekiyoruz. Onu tahlile gönderiyoruz, enfeksiyon var mı diye. Onu yaparken Özlem Hanım bana orada yardımcı oluyor. Oradaki bir yardımcı daha var. O ekstra yardımcı. Ben sıvıyı çekiyorum artık. 1, 2, 3, onun için notu yazıyoruz. Kaç çektik diye. Kıdemliler kızıyor bize. Ne kadar çektin? Hepsini de yazmak zorundasın. Çektim ama unuttum ben artık. 1, 2, 3, 4 karıştı böyle dedim. Kaç oldu döndüm. Bir döndüm o zaman bana böyle
Hayran hayran bakıyordum değil mi?
böyle.
Dedim bu tamam ya, bu cepte. Orada o zaman anlamıştım. Ondan sonra hayatı daha farklı.
Ah Tayyar Bey, ah ne güzel günlerdi ya. Ne güzel günlerdi. 10 sene önce ilk hastanede tanıştığımız zaman ilk aşk, ilk heyecan.
Gel bakalım. Aynı sahnede, aynı heyecan zaman İnşallah kliniğimizde hayata geçireceğiz.
Böyle ne güzel olacak. İnşallah Tayyar Bey.
Yaşatacağız. İnşallah diyelim.
Tekrar mı evlensek, ne yapsak, düğün mü yapsak?
Ya o zaman masrafa ne gerek var Allah aşkına? Yani ben görüyorum bazıları evleniyor arkadaşlar da masraf günah değil mi ya?
<laughs> Tayyar abinin tavırları aynı eşim. Bunu çok fazla mesela diyen var. Aynı Tayyar Bey eşime benziyor. Benim eşim gibi.
Neden? Neden? Çünkü halkımız nasıl bir halk?
Benim eşim gibi. Benim eşim de böyle alışveriş yapar.
Halkımız Anadolu halkı arkadaşlar. Yani hepimizin geldiği yerler belli. %90'ımız zor şartlardan geldik. Zorluk gördük, yokluk gördük. O samimiyet onlara geçtiği için öyle düşünüyorlar o zaman. Bak şu çok güzel bir yorum.
Evet Tayyar Bey.
Gelecekteki bizsiniz. Gözüyle bakıyorum. Abla size örnek alıyorum. İkimiz de okuyoruz.
İnşallah Tayyar Bey, inşallah.
Ne kadar güzel bak. Şunu başarabiliyorsak o zaman Hanım.
Zaten örnek olmak için bu mecradayız.
Bunu başarabiliyorsak arkadaşlar, daha önce söyledim. Bu TikTok, Instagram, YouTube'da arkadaşlar görüyorum. Gördükçe de üzülüyorum. Çok gerçekten saçma sapan, ne bileyim belirsiz insanlar dolaşıyor. Bunlar toplumumuzun maalesef önüne çıkarılıyor, yukarı taşınıyor bir şekilde. Bilerek bence bunlar yapılıyor. Kötü örnek olması için yapılıyor. Böyle rezil bir durum var. Biz burada bulunarak bu platformlarda bulunmaya gayret ederek toplumumuza örnek olma gayretimizi gösteriyoruz burada. Yani geldiğimiz yerler belli, eğitim hayatımız belli, aile hayatımız belli. Buralarda gerçekten böyle örnek olacak insanların bulmasını her zaman destekliyoruz. Bulma amacımız bu, kalma amacımız bu. Bunu başarmış olduğumuzu görmek de ekstra mutluluk verici o zaman. Çok mutlu oldum gerçekten.
Evet Tayyar Bey. Bak şurada bir soru daha var. Sildin mi tam silersin.
Bu benim özelliğim. Bu benim özelliğim arkadaşlar.
Evet Tayyar Bey sildin mi tam siler.
Görüyorum bazen arkadaşlar. Genelde insan ilişkileri maalesef çıkar üzerine kurulu bu devirde. Öyle bir şey fark ettiğim anda arkadaşlar direkt ilişkiyi sonlandırıyorum ben. Asla arkama bakıp onunla uğraşmıyorum. Hep öne, hep öne. Yani bizi hak eden insanlarla her zaman muhatap olmaya çalışıyoruz.
Hepinize Tayyar Bey Özlem Hanım demeniz çok hoşumuza gidiyor demişler. Biz hep öyleydik arkadaşlar.
Evet.
Yani bir tanıştığımız zamanlar ben sana aşkım diyordum Tayyar Bey, canım aşkım falan diyordum. Sonra Tayyar Bey bunlar çok samimiyetsiz.
Evet. Özlem Hanım canım aşkım diye beni kaydederdi hatta sahip çiçeğine, değil mi?
Evet canım aşkım.
Hatta o zaman Bengü'nün şarkısı vardı. Ne, canım aşkım değil miydi o şarkı?
Aşkım, bence sen bile şaştın.
Evet, o şarkı vardı o zaman arkadaşlar. Tam o dönemde çıkmıştı o şarkı.
Tabii biz genciz o zaman, 23 yaşında falan.
Canım aşkım. Ben yine aşkım kelimesini sevmiyordum ama. Söyleyemiyordum.
Sevmiyordu onu.
Sevgili kelimesi bana daha hoş geliyor. Sevgi, sevgili. Ama sevgilim demek de bana yine şey geliyor arkadaşlar. Utanıyordum söylemeye. Sevgili diyordum.
Diyordu.
Sevgili böyle sürekli espri katar.
Değil mi da?
Komik olsun diye.
Şu anda da evet Tayyar Bey.
Bir tanecik sevgilim diyordum hatta. Ben bir tanecik aşkım diyordum. Bir tanecik canım aşkım diyordum.
Evet Tayyar Bey.
Evet. Çok güzel.
Kaç yaşındasınız? Bunlar soru cevaplara geçiyorum Tayyar Bey.
Soru cevap mı oluyor? Bak şu çok güzel bir yorum. Tahmin.
Kesin önceden fakirdiniz.
Evet.
Kesin.
Bu biraz laf çarptırıyor gibi yapmış sanki. Yani sonradan görmesiniz gibi Demiş olabilir ama bilemiyorum.
Aslında öyle değil Tayyar Bey. İyi niyetle yazmıştır belki.
Yani o öyle zaten güzel. Arkadaşlar gerçekten çok fakirdik. Bu doğru bir yorum. Çok zor şartlardan geldik. Yani ben köyde okuduğumu söylemiştim. Özlem da yine aynı şekilde Safranbolu'nun bir kenar mahallesinde büyümüş. Köy orası da, orada yaşamış. Çalışarak arkadaşlar, didinerek, sınavları kazanarak, zor şartlarda okuyarak gerçekten buralara geldik. Doğru bir yorum. Çok fakirdik. Şu an çok şükür iyi bir durumdayız inşallah. Allah bizi diyelim şeyden eylemesin. Geldiği yollardan eylemesin. Geldiğimizde asla unutmamaya gayret ediyoruz arkadaşlar.
Evet Tayyar Bey.
Ziyaret ediyoruz. Onu da belirtelim. Bu bizim için bir şey değil, bir gurur kaynağı.
Evet, birbirinizi aşkla, sevgiyle bağlarsınız.
Onu da belirtmiş olalım. Evet.
Başka da yavaş yavaş bitirelim Tayyar Bey.
Çok güzel yorumlar arkadaşlar. Çok güzel yorumlar var.
Çok uyumlusunuz, çok şeysiniz.
Evet.
Hani var.
Şu yorumu tekrar söylemek istiyorum. Tayyar ve Özlem'in daha titiz. Bak ne kadar doğru. Başta söyledik zaten arkadaşlar. Ben çok daha titizim. Özlem Hanım biraz maalesef parçık diyorum ben. Parçık. Evet Özlem Hanım parçıksın.
Evet Tayyar Bey, öyle olsun.
Tabii Özlem artık yoruldu arkadaşlar. Yorulduğu için şu an enerjisi düştü. <laughs> Özlem Hanım.
<laughs> Hayır, sabahleyin Ela çok erken kalkıyor arkadaşlar.
Evet.
7 gibi ayakta oluyor ve ben 12'den sonra artık dayanamıyorum.
Evet.
Yani bir de emzirdiğim için gece de uyanıyorum.
Kolay değil. Kolay değil. O yüzden az takılıyorum sana.
Gece de uyanıyorum.
Fazla zorlamıyorum bak seni. Takılıp geçiyorum.
Evet Tayyar Bey.
Yazdıklarımı görmüyorsunuz demiş birkaç kişi.
Aslında görüyoruz ama hepsine cevap veremiyoruz.
Arkadaşlar milyar, milyon olunca zor.
İyi ki varsınız ama yani gerçekten o mesajlarınız bazen böyle moralim bozuk oluyor Tayyar Bey ya da bir şey düşünüyorum.
Evet.
Bakayım takipçiler ne yazmış diyorum. O kadar mutlu oluyorum ki.
Bakıyorsunuz. Bir yorum daha. Kıskanç ve sinirlisiniz ama çaktırmıyorsunuz.
Allah, kıskançlık hiç yoktur bende.
Ben arkadaşlar çok kıskancım.
Ne kıskanıyorsun? Beni mi? Allah Allah.
Düzgün giyinmesi lazım. Usturuplu gibi. Sen nasıl çok kıskansın?
Hayır, birbirimizi kıskanmamaktan bahsetmiyorum.
Bu
Hani mesela ben tutup da benim başka bir hasetliğim hiç yoktur yani.
ha başka bir kıskançlık. Hasetlik gibi mi? Ha. Arkadaşlar bizim şu ana kadar hiç kimsenin arkasından bir iş çevirdiğimiz olmamıştır. Hiç kimse arkasından bir kötülük yapmamıştır.
Görülmemiştir.
Çünkü yaptığımız kötülüğün dönüp dolaşıp bizi bulacağına inanıyoruz. O yüzden hiç kimse hakkında silmek ayrı. Yanlışı gördük sileriz. Cehenneme gitsin. Yani uzak olsun bizden diye düşünürüz ama kötülük yapmak ayrı bir şey.
Deriz.
Kötülük yapmak demek yani o insanın kuyusunu kazmak demek. Yani bu bazı insan, bu arkadaşlar bizim kendimizde böyle bir şey gerçekten yok.
Ve bazı insanlara özgü bir şey arkadaşlar yani.
Yani
Bir de şöyle bir şey mesela sinirlisiniz demiş mesela.
sinirlilik de her insanın belli sinir dönemleri olabilir, yorgun olabilir.
Yani mutlaka vardır arkadaşlar.
Ama genel olarak arkadaşlar sinirli değiliz.
Yani ama çok sinirli bir yapım var diyemem. Mesela ben örnek veriyorum senin yüksek sesle bağırdığını tabii ki olabilecek bir şey ama çok sık görmüyorum.
Evet.
Görmediğim bir şeyde hani bu bilmiyorum ya çok farklı.
Evet. Çok güzel yorumlar var. Demiş ki, üçüncü çocuk Tayyar Bey istiyor, siz istemiyorsunuz.
Ay, Tayyar Bey.
Bu arkadaşlar Ah Özlem Hanım ah. Senin şansın iyice kaydı artık.
Benim çok uykum geldi.
Programı kapatalım arkadaşlar. Son yorumları alıp o zaman.
Üçüncü çocuğu istiyor musun, istemiyor musun?
Ben arkadaşlar erken olduğunu düşünüyorum.
Erken olduğunu düşünüyorum.
Elamız biraz büyüsün.
Biraz Tayyar Bey'e şey yapalım, baskı yapalım üçüncü çocuğu.
Lina'mız okuluna iyice alışsın. Ondan sonra bakarız arkadaşlar. Biz de biraz daha toparlayalım ortalığı. Demiş ki Tayyar Bey evin reisi, son söz söyleyen bence odur. Doğru bir yorum.
Doğru.
Tebrik ediyorum.
Doğru bir tahmin. Doğru bir tahmin. Neşeli, saygılı, hayattan keyif alan.
Doğru. Tayyar Bey pintidir. Yanlış. Çok tatlısınız. Doğru.
<laughs>
Evet.
Allah.
Yakışıyorsunuz. Doğru.
Doğru.
Yaşlarımızı soranlar var. Aramızda bir yaş var arkadaşlar. Ben 34.
Niye yalan söylüyorsunuz Tayyar Bey?
Özlem Hanım 33 yaşında.
10 yaş büyüksün benden.
Öyle görünüyor Özlem Hanım. Akıl yaşı olarak ben de söylemiştim. 10 yaş, belki 20 yaş daha büyüğüm senden.
Allah Allah. Bu da kendine çevirdi ya.
Ama gerçek hayatta bir yaş.
Her şeyi bir insan kendine çevirebilir mi? Ne kadar zeki bir insan olduğunun farkındasınız Tayyar Bey.
Evet arkadaşlar.
Ya buradan genç kızlarımıza zeki insanlarla evlenmemelerini tavsiye ediyorum.
Estağfurullah. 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 Son yorum. Demişler ki, son bir soru artık bu. İşe dönecek misin Özlem Hanım? Arkadaşlar. Bunu söyledik ya az önce. Bir daha söyleyelim.
Söylerim Tayyar Bey. Hayır, dövmelerimizi soranlar var.
Arkadaşlar.
Dövmelerimiz de bir sonraki videomuzun konusu olsun Tayyar Bey.
Evet.
Dövmelerimizi çok merak ediyorsunuz. Bir sonraki videoda da ne zaman yaptırdık, niye yaptırdık ve ne dövmeleri taşıyoruz. Tabii ki biz bunun öneri olarak söylemiyoruz size.
Evet.
Dövme yapmanın şu an doğru bir şey olduğunu da düşünmüyoruz ama
Arkadaşlar şu anki aklımız olsa dövme tekrar yaptırmayız.
yaptırmayız. Zaten devam da etmiyoruz Tayyar Bey.
Çok olumlu bir davranıştı. Yaptırdık, bitti orada. Bir hataydı, bir gençlik hatasıydı. Balayını yaptırmış arkadaşlar. Ayrıntıları bir sonraki videoda konuşuruz.
Bir sonraki videoda olacak Tayyar Bey.
Bu videomuzun sonuna geldik. Sayın moderatör, ben lafı bırakıyorum.
Evet. Evet, çok güzel, gerçekten çok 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 içten bir şekilde bizim hakkımızdaki varsayımlarımızı cevapladık. Bu arada Tayyar Bey, yorumlarınız bizim için çok, evet, önemli.
Güzel yorumlar için teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok olumlu.
Aynı yorumları lütfen YouTube kanalıma da yapın. Çünkü biz yorumlara bakarak bundan sonraki videolara ne çeksek, şöyle mi olsun, böyle mi olsun istiyoruz ki hani burada daha uzun konuşabiliyoruz, muhabbet edebiliyoruz.
Fikirleri açığız. Fikirleri açığız.
Instagram'da story sayıları sınırlı oluyor. Instagram'daki bütün arkadaşlarımın kanalıma abone olmayı da davet ediyorum.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda yine tekrar